Instagram üzerinden canlı yayın bildirimi gelmiyor. Bu nasıl açılır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Instagram canlı yayın bildirimleri aslında varsayılan olarak açıktır. Ancak zaman içerisinde bu özelliği kapatmış iseniz ve tekrar açmak istiyorsanız şimdi vereceğimiz talimatları takip edin. Instagram uygulamasını açın ve profil sekmesine gelin. Profilinizde sağ üst köşede bulunan üç çizgi menüler butonuna dokunun. Daha sonra yana doğru bir menü açılacaktır ve alt tarafta bulunan ayarlar ibaresine tıklayın. Açılan seçenekler sayfasında yer alan anında ilet bildirimleri seçeneğini seçin. Sonrasında açılan sayfayı aşağı doğru kaydırdığınızda canlı videolar sekmesini göreceksiniz. Burada eğer canlı yayın bildirimlerini almak istiyorsanız açık seçeneğini seçin. Eğer canlı yayın bildirimlerini kapatmak isterseniz kapalı seçeneğini seçin. Instagram canlı yayın bildirimlerinizi açtığınız zaman takip ettiğiniz bir kişi canlı yayına başladığı anda size bildirim gelecektir. Ayrıca eğer grup olarak canlı yayın başlatılırsa canlı yayındaki diğer kişinin de adı da bildirimlerde görülecektir. Instagram'da canlı yayın bildirimi gelmiyor sorununu ortadan bu şekilde kaldırmış olacaksınız. Instagram'da bulunan bildirimlerle ilgili sorunlarınızı bu alandan rahatlıkla düzeltebilirsiniz.